Anayasa, hukuk ve yargı bir devletin omurgasıdır. İktidar, anayasaya uymayarak, hukuk ve yargıyı kullanarak devleti ve toplumu çökertiyor. Çok saygıdeğer anayasacı, cezacı profesörlerimiz dillerini mi yuttular? İki hukuk profesörü konuşurken ülkedeki öteki hukuk profesörleri ne yapıyor? Konuşan hukuk profesörleri Adem Sözüer ve İzzet Özgenç. Wikipedia'ya göre Adem Sözüer 1957 yılında Rize'nin İkizdere ilçesinde dünyaya gelmiş. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini 1983 yılında bitirmiş. 2008 yılında Ceza ve Ceza Usul Hukuku Anabilim Dalı'nda profesör olmuş. İzzet Özgenç ile birlikte 2005 yılında yürürlüğe giren Türk Ceza Hukuku Reformu'nun baş mimarlarından biri. 2009 ve 2013 yıllarında iki kez İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanlığı'na atanmış. 5 Şubat 2012 tarihinde İstanbul Üniversitesi'nin hazırladığı yeni anayasa çalışmalarına katılmış. Özetle ceza hukukçusu ve bugünkü yasaların hazırlanmasında iktidara destek vermiş. Wikipedia'ya göre İzzet Özgenç 1960 yılında Araklı, Trabzon'da doğmuş. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun. Aynı yerde asistan olmuş. Daha sonra Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde 2006 yılında profesör olmuş. Adem Sözüer ve Ahmet Gökçen ile birlikte 2005 yılında yürürlüğe giren Türk Ceza Kanunu'nun baş mimarlarından. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra başlayan darbecilerin cezalandırılması sürecinde gözaltı, tutuklama ve mahkumiyet kararlarına gerekçe yapılan irtibat ve iltisak kavramları aleyhine görüş bildirmiş. 12 Mart 2022'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a açık bir mektup yazmış ve hukuka dönülmesi çağrısında bulunmuş. 2023 seçimlerinden önce eğer Cumhurbaşkanlığı seçimi normal zamanında yapılacaksa Sayın Cumhurbaşkanımız aday olamaz demiş. Özetle ceza hukukçusu ve bugünkü yasaların hazırlanmasında iktidara destek vermiş. Bakın Adem Sözüer X hesabında ne diyor? @Adem Sözüer, kadına yönelik şiddetin önlenmesi politikaları şatafatlı törenler değil, uygulama iradesi ve bütçe gerektirir. İstanbul Sözleşmesi TBMM oy birliğiyle kabul etti. Yürütme ben çıkıyorum dedi. 6284 tedbirleri için yeterli altyapı oluşturulmadı. Şiddet suçları sürekli affedildi. ESİK platformunun ilk açılan X hesabına erişim engeli getirildi. 6284 Yaşatır afişini kullanan Kadın Hakları Kulübü'nün etkinliği iptal edildi. Bu birkaç örnek dahi kadına yönelik şiddetin önlenmesinde siyasi iktidarın etkin uygulama iradesinin olmadığını gösteriyor.
25 Kasım, İzzet Özgen de X hesabında şunları söylüyor. @İzzet Özgenç, özellikle ceza hukuku alanında Anayasa Mahkemesi'nin vermiş bulunduğu yeniden yargılama kararlarının dinlenmemesi, en basit haliyle kamu görevinin sağladığı nüfuz kötüye kullanılarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçunu oluşturur. Bu durumu sıkılmadan seyreden Anayasa Mahkemesi'nin başındaki ağlayan adam, ihmali davranışıyla bu suçun işlenişine iştirakten sorumlu tutulmalıdır. Profesör Sözüer, kadına şiddet konusundaki ihmaller hakkında iktidarı eleştirmiş. Profesör Özgenç de AYM kararlarına uymamanın suç oluşturduğu konusunda sesini yükseltmiş. Belki de bu hocalar iktidarın bugün yarattığı hukuk ve yargı kabusuna başlangıçta istemeden de olsa katkı vermiş oldukları düşüncesiyle bu çıkışları ve eleştirileri yapıyorlardır. Bilemiyorum. Açıklama yollarsa elbette yerim elverdiği oranda derhal yayınlarım. Ama gözlemleyebildiğim bir şey, çok saygın hukuk hocalarının iktidarın anayasaya uymayarak, hukuk ve yargıyı kullanarak devleti ve devlet aracılığıyla toplumu çökertme sürecine genellikle sessiz kaldıklarıdır.